Selam olsun gönül dostlarına. Esselamü aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ibretlik, yüreklere dokunan bir hikaye anlatacağım. Abbasiler döneminde Bağdat'ın tozlu sokaklarında yaşanmış gerçek bir olay. Bu hikayede mal hırsı insanı nasıl helak eder, para sevgisi nasıl kalpleri karartır ve en önemlisi anne baba hakkının ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha hatırlayacağız. Çalışmadan, emek vermeden, sabretmeden zengin olmak isteyen bir evladın anne babasına karşı işlediği büyük günahı ve bu günaha karşılık Cenab-ı Mevla'nın onu nasıl rezil rüsva ettiğini göreceğiz. Bunun yanında samimi tevbenin gücüne şahit olacağız. Hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım bu ibret dolu yolculuğa.
Zamanın akışı bizi Abbasiler döneminin altın çağına götürüyor. Bağdat şehrinin kalbinde, Dicle Nehri'nin berrak sularının şehre hayat verdiği yerde. Şehrin en işlek ticaret merkezinde büyük bir kumaş dükkanının sahibi yaşıyordu. Adı Ebu Yusuf'tu. altmış beş yaşlarında, ak saçlı, ak sakallı, gözlerinde hikmet ışığı parlayan bir zat. Ebu Yusuf sadece bir tacir değildi. O, aynı zamanda dürüstlüğü ve adaletiyle tanınan, helal kazancın ne demek olduğunu bilen, her kuruşunu ter dökerek namusuyla kazanan bir insandı. Dükkanına gelen müşterileri "kardeşim" diye karşılar, malının en iyisini gösterir, fiyatını da en makul şekilde söylerdi. Evinde ise hayat arkadaşı Fatıma Hanım vardı. Çocukluğundan beri tanıdığı, on dokuz yaşındayken evlendiği, ömrünü onunla geçirdiği eşi. Fatıma Hanım sanki cennetten inmiş bir melek gibiydi. Sabah namazından önce kalkar, evini temizler, kocasına kahvaltı hazırlar, akşam döndüğünde de onu güler yüzle karşılardı. Ebu Yusuf ve Fatıma Hanım'ın tek oğulları vardı. Süleyman. Henüz evlenmemişti. yirmi sekiz yaşında, yakışıklı, güçlü kuvvetli bir gençti. Ama Süleyman'ın kalbi dünya sevgisiyle doluydu. Gözleri hep parlayan altınlara, elmas gibi ışıldayan kumaşlara, dükkanın kasasında biriken paralara bakardı. Babasının her müşteriden aldığı paranın hesabını tutardı kafasında. Baba ne zaman ölecek acaba diye geçirirdi içinden. Bu kadar para, bu kadar mal, hepsi bana kalacak. Bir sabah Ebu Yusuf dükkana gitmeden önce oğlu Süleyman'ı yanına çağırdı. Oturduğu minderliğinde, elinde tesbihiyle.
"Oğlum Süleyman," dedi yaşlı baba, gözlerinde sevgi ışığıyla. "Ben artık yaşlandım. Daha ne kadar ömrüm var bilmiyorum. Belki de bu dünyada fazla vaktim kalmamıştır. Bu dükkanı, bu evi, bu malları sana emanet edeceğim. Ama bil ki evladım, bunların hepsi Allah'ın emaneti. Helal yoldan kazandık, helal yoldan harcayacaksın." Süleyman, babasının sözlerini duyunca içten içe seviniyordu. Ama yüzünde sahte bir üzüntü ifadesi vardı. "Baba böyle konuşma. İnşallah daha uzun yıllar yaşarsın. Ben senin yanındayım her zaman." Ebu Yusuf oğlunun bu sözlerine inanıyordu. Çünkü bir baba evladından kötülük beklemez. Bir baba oğlunun kalbini okuyamaz. Günler geçti, aylar geçti. Süleyman babasının dükkandaki işlerine yardım ediyordu. Ama aklı hep kasada duran altın ve paralardaydı. Her akşam evde babasıyla annesinin uyuduğu saatlerde dükkana gidip gizlice kasayı açmaya çalışıyordu. Bir gece nihayet başardı. Kasanın anahtarını buldu. Açtı kasayı, gözleri fal taşı gibi açıldı. İçinde altınlar, gümüşler ve paralar vardı. Ömür boyu çalışılsa kazanılamayacak para. İçinden birazcık alsam diye geçirdi içinden. Baba fark etmez. Ve o gece babasının kasasından birkaç altın ve biraz para çaldı. Sabah oldu, Ebu Yusuf dükkana gitti, kasayı açtı, parayı saydı, bir şeyler eksikti sanki ama emin olamadı. Belki ben yanlış saymışımdır, dedi kendi kendine. Süleyman ise çaldığı altınlarla arkadaşlarıyla şehrin en pahalı hanlarında yemek yiyor, en güzel elbiseleri satın alıyor, arkadaşlarına hava atıyordu. Bu hainlik günler boyunca devam etti. Her gece kasadan bir miktar para çalıyor, her gün daha fazla lüks içinde gezip dolaşıyordu. Ta ki o akşama kadar. Ebu Yusuf o akşam dükkanda fazla kalmış, hesaplarını kontrol ediyordu. Kasadaki parayı saydı, bir kez daha saydı. Büyük bir miktar eksikti. Artık şüphelenmişti. "Ya Rabbi," dedi kalbinden, "bu paralar nereye gidiyor?" O gece eve döndüğünde karısı Fatıma Hanım'a hiçbir şey söylemedi. Ama gözlerinde derin bir üzüntü vardı. Ertesi gece Ebu Yusuf evde uyuyormuş gibi yaptı. Ama aslında uyanıktı. Gözleri kapalı, kulağı tetikte. Gece yarısı bir ayak sesi duydu. Kalktı ve baktı. Süleyman gizlice dükkana gidiyordu. Ebu Yusuf'un yüreği parçalanıyordu.
Kendi öz oğlu, kendi kanı, canı, babasından para mı çalıyordu? Süleyman kasayı açtı, bu sefer daha fazla para aldı. Çünkü artık cesaret bulmuştu. Ebu Yusuf oğlunun bu halini görünce kalbi paramparça oldu. Gözyaşları aksakallarından süzüldü. Ya Rabbi diye dua etti sessizce. Bu benim oğlum mu? Bu benim yetiştirdiğim evlat mı? Ama yine de bir şey söylemedi. Belki oğlu pişman olur, belki tevbe eder diye bekledi. Günler geçti, Süleyman'ın hırsı daha da arttı. Artık kasadan az para almıyordu. Her gece büyük miktarlar çalıyordu. Ve bir gün aklına şeytani bir plan geldi. Bu böyle olmaz diye geçirdi içinden. Baba yaşadıkça ben az para alabilirim. Ama ben tüm parayı alsam ve buradan kaçsam de o korkunç kararı verdi. Tüm parayı alıp Bağdat'tan kaçacaktı. O akşam ailesi uyuduktan sonra Süleyman kasayı açtı ve içindeki tüm altınları, tüm paraları aldı. Evdeki değerli eşyalarını da bir çuvala doldurdu. Ve gece yarısı hiçbir veda sözü etmeden, hiçbir açıklama yapmadan evden çıktı. Bağdat'ın kapılarından çıkarken arkasına bakmadı bile. Anne babasının yattığı eve, ömrünün geçtiği şehre.
Sabah oldu. Ebu Yusuf dükkana gitti, kasayı açtı, kasa boştu. Hiçbir şey kalmamıştı. Dizlerinin bağı çözüldü. Dükkanın ortasında yerde oturup kaldı. Ya Rabbi diye ağladı. Bu nasıl olur? Nasıl olur da bir evlat babasının alın terini çalar? Hemen eve koştu, Süleyman'ın odasına baktı. Yatak bozulmuş, dolap açık, eşyalar kayıp. Oğlu kaçmıştı. Fatıma Hanım kocasının bu halini görünce ne olduğunu sordu. Fatıma, oğlumuz kasadaki her şeyi almış ve gitmiş dedi. Fatıma Hanım kulaklarına inanamadı. Süleyman'ın odasının halini görünce artık anladı. Gözyaşları bir anda boşalmaya başladı. Ebu Yusuf, dedi karısı. Belki oğlumuz döner, belki pişman olur. Hayır Fatıma, dedi yaşlı baba. Bir evlat babasının alın terini çalarsa geri dönmez. Para ona yeter mi? Yetmez. Daha fazlasını ister. Ve sonunda cümlesini tamamlayamadı. Çünkü biliyordu oğlunun sonunun iyi olmayacağını. Süleyman, Bağdat'tan uzaklaşırken içi sevinçle doluydu. Yanında babasının ömür boyu biriktirdiği büyük bir servet vardı. Altınlar, gümüşler, değerli taşlar. Kendisini dünya padişahı gibi hissediyordu. Şam yolunu tuttu. Çünkü orada kimse onu tanımıyordu. Yeni bir hayat kuracak, bu parayla büyük işler yapacaktı. Ama bilmiyordu ki haram para hiçbir zaman bereketli olmaz. Haram para sahibini helak eder.
Şam'a giderken ıssız bir yerde konaklamaya karar verdi. Kervansaray yoktu. Sadece birkaç çadır kurmuş bedeviler vardı. Süleyman da çadırını kurdu, atını bağladı. Gece yarısı korkunç seslere uyandı. Şakiler saldırmıştı kervana. Her yeri karıştırıyorlar, ne bulurlarsa alıyorlardı. Süleyman korkudan titriyordu. Parasını sakladığı çantayı sıkı sıkı tutuyordu. Ama Şakiler onu gördü. "Bu çantada ne var?" diye bağırdı Şaki reisi. "Hiçbir şey yok," dedi Süleyman, sesi titreyerek. Şaki çantayı zorla aldı, açtı. İçindeki altınları görünce gözleri parladı. "Bu kadar altın nereden geldi?" diye sordu Şaki. "Babamdan kalan miras," dedi Süleyman, yalana sığınarak. "İyi ki söyledin," dedi Şaki gülerek. "Çünkü şimdi bizim oldu." Ve çantayı çekip aldılar Süleyman'ın elinden. Süleyman yalvarıyor, yakarıyordu ama fayda etmedi. Şakiler çantayla birlikte hızla gözden kayboldular. İyi bir vurgun vurmuşlardı. Süleyman altın ve paraların yarısını heybenin içine saklamıştı. Onu görmemişlerdi Allah'tan. Süleyman sabaha kadar ağladı. Babasından çaldığı paranın yarısı gitmişti. Ama hala çok parası vardı. "Sorun değil," dedi kendi kendine. "Kalan parayla da iş yaparım." Şam'a vardığında güvenli bir yerle yerleşti. Parasını farklı yerlere sakladı. Bir kısmını evin duvarında gizli bir yere, bir kısmını da bahçede büyük bir çömleğin içine gömdü. Şam'da kumaş ticareti yapmaya karar verdi. Çünkü Bağdat'ta babasından görmüştü bu işi. Bir ortak buldu. Hakim adında birini. Hakim çok güvenilir görünüyordu. Hep kardeşim diye hitap ediyordu. "Kardeşim Süleyman," diyordu hakim. "Sen para ver, ben malları getireyim, iki ayda parayı iki katına çıkaralım." Süleyman gizli yerden paranın büyük bir bölümünü çıkardı ve hakime verdi. Hakim, "Merak etme kardeşim, iki aya kalmaz gelirim," dedi.
İki ay geçti, hakim gelmedi. Üç ay geçti, yine gelmedi. Süleyman merak etti, hakimi aramaya başladı. Ama hakim ortadan kaybolmuştu. Ne kendisi vardı, ne parası, ne de malları. Süleyman ikinci büyük darbeyi de almıştı. Paranın çoğu gitmişti. Elinde sadece sakladığı küçük bir miktar kalmıştı. Yine aldatıldım diye söylendi kendi kendine. Ama vazgeçmem. Bu sefer daha dikkatli olurum. İkinci bir ortaklık daha kurdu. Bu sefer İbrahim adında birisiyle. İbrahim çok dindarmış gibi görünüyordu. Hep maneviyat konuşuyordu.
Kardeşim, diyordu İbrahim, bizim işimiz helal olacak. Allah rızası için çalışacağız. Sen para ver, ben Halep'ten ipek kumaşlar getireceğim. Süleyman kalan parasının da büyük bölümünü İbrahim'e verdi. İbrahim de tıpkı hakim gibi ortadan kayboldu. Ne İbrahim'den haber geldi ne de paradan. Artık Süleyman'ın elinde çok az para kalmıştı. Ama en büyük darbe daha gelmemişti. Süleyman'ın parası azaldıkça hayata tutunma mücadelesi de artıyordu. Bir gün pazarda dolaşırken çok güzel bir kadınla karşılaştı. Kadının adı Zeynep'ti. Süleyman onun güzelliğine hayran kaldı. Zeynep sanki bir peri gibiydi. Ama aslında çok kurnaz ve çok açgözlü bir kadındı. Süleyman'ın parası olduğunu anlamıştı. "Ey güzel hanım," dedi Süleyman, "sizinle tanışmak isterim." Zeynep çok naif görünerek, "Ben dul bir kadınım," dedi. "Kocam öleli iki yıl oldu. Çok zorluklarla yaşıyorum." Süleyman'ın kalbi eriyordu. Bu güzel kadına yardım etmek, onu korumak istiyordu. Görüşmeye başladılar. Her gün buluşuyorlardı. Zeynep çok akıllıca hareket ediyordu. Süleyman'dan hiç para istemiyordu. Ama pahalı yerlerde gezmeyi sevdiğini söylüyordu. "Ah," diyordu, "keşke şu güzel elbiseyi alabilsem. Keşke şu güzel eve sahip olsam." Süleyman ona her istediğini alıyordu. Kalan parasını da hızla eritiyordu. Ve sonunda evlenme kararı aldılar. Düğün yapıldı. Süleyman, Zeynep'e çok güzel bir ev satın aldı. İçine en güzel eşyalarla doldurdu. Kalan parasını da bu işlere harcadı. Bir marangozda iş buldu ve çalışmaya başladı. Evlendikten sonra Zeynep'in gerçek yüzü ortaya çıktı. Her gün daha fazla para istiyordu. Süleyman, arkadaşlarımın yanında mahcup oluyorum. Onlar çok zengin. Ben de onlar gibi olmak istiyorum. Süleyman artık parası kalmadığını söyledi. Ama Zeynep inanmıyordu. "Sen benden bir şeyler saklıyorsun," diyordu. "Daha fazla param var ama vermiyorsun. Demek ki beni sevmiyorsun." Ve bir gün Süleyman eve döndüğünde kimseyi bulamadı. Zeynep ortadan kaybolmuştu. Evdeki tüm değerli eşyalar da gitmişti. Komşulardan bir kadın geldi Süleyman'a. "Karın Halil adında bir tüccarla kaçtı. Tüm eşyaları da yanlarında götürdüler." Süleyman'ın dünyası başına yıkıldı. Hem karısını kaybetmiş hem de tüm mal varlığını. Ama en kötüsü, ertesi gün kapısına adamlar geldi.
"Zeynep'in kocası sen misin?" diye sordular. "Evet," dedi Süleyman. "Karın bizden büyük borç aldı. Senin adına kefalet imzalamış. Parayı ödemezsen başın belada." Zeynep, kaçmadan önce Süleyman'ın adına büyük borçlar çıkarmıştı. Süleyman çaresiz kalmıştı. Ne ödemek için parası vardı, ne de kaçacak yeri. Borçlular her gün geliyorlar, tehdit ediyorlar, dövüyorlardı. Canından bıkmıştı. Artık Süleyman'ın hiçbir şeyi kalmamıştı. Evini sattı, borçların bir kısmını ödedi ama yetmedi. Sokakta kaldı. Aç, susuz, yalın ayak. Eski arkadaşları onu görünce kaçıyorlardı. Çünkü borçlu olduğunu biliyorlardı, kendilerine de zarar gelmesinden korkuyorlardı. Geceleri sokaklarda yatıyordu. Gündüzleri şehrin sokaklarında dilencilik yapıyordu. Ama kimse ona para vermiyordu. Çünkü Şam'da yabancıydı. Kimse onu tanımıyordu. Borçlular onu buldukları yerde dövüyorlardı. "Paramızı ne zaman vereceksin?" diye bağırıyorlardı. Süleyman, "Param yok, ne vereyim?" diyordu ama inanmıyorlardı. Bir gün artık dayanamadı. "Bu hayat böyle gitmez," diye geçirdi içinden. "Ben bu acıları çekmeye devam edemem. Kendimi öldürsem daha iyi." Dicle Nehri'nin kenarına gitti. Akıntının en hızlı olduğu yere. "Suya atlasam," diye düşündü. "Tüm dertlerim bitecek." Ama tam atlamaya hazırlanırken annesinin sesi kulaklarında yankılandı.
Oğlum, diyordu annesi. Sen benim canımsın. Sen benim gözümün nurusun. Ben sana her gece dua ediyorum. Allah seni korusun.
Süleyman, annesinin bu sözlerini hatırlayınca gözlerinden yaşlar boşaldı. "Annem!" diye ağladı, suya atlamaktan vazgeçti. O gece rüyasında annesini gördü. Annesi çok üzgün görünüyordu. Ona sarılıyordu. "Oğlum," diyordu rüyada, "sen neredesin? Ben seni bekliyorum. Baban seni bekliyor. Dön evine, dön." "Ama anne," diyordu Süleyman rüyada, "ben babama çok kötülük yaptım. Nasıl dönerim?" "Oğlum," diyordu annesi, "Allah çok merhametlidir. Pişman olan kulunu affeder. Sen pişmansan dön."
Sabah uyandığında kararını vermişti. Artık Bağdat'a geri dönecek, anne babasından af dileyecekti. Süleyman Bağdat'a dönmek için yola çıktı. Parası olmadığı için yürüyerek gitmeye başladı. Günlerce yürüdü, geceleri yol kenarında yattı. Gündüzleri aç susuz devam etti. Nihayet Bağdat'ın kapılarına vardı. Kalbi hızlı hızlı çarpıyordu. Babam beni affeder mi? Annem ne der? Evine doğru yürürken komşuları onu tanıyamıyordu. Çünkü çok değişmişti. Zayıflamış, saçı sakalı uzamış, elbiseleri yırtık pırtık. Evinin kapısına geldi, kapıyı çaldı, içeriden ses gelmedi. Tekrar çaldı, yine sessizlik.
Komşu Osman amcayı gördü kapıdan çıkarken.
Osman amca, annem babam nerede? Neden kimse kapıyı açmıyor? Osman amca, Süleyman'ı zor tanıdı. Oğlum Süleyman, dedi üzüntüyle. Baban altı ay önce vefat etti. Sen kaçtıktan sonra çok üzüldü, hasta oldu ve... Süleyman'ın dizlerinin bağı çözüldü. Oracıkta yere çöktü. Babam öldü mü? Diye haykırdı. Ben ondan af dileyecektim, pişman olduğumu söyleyecektim. Annen, dedi Osman amca. Ama o da çok hasta. Şehrin dışında harap bir yerde kalıyor. Baban öldükten sonra bu evi satmak zorunda kaldı, borçlar için. Süleyman, Osman amcanın tarif ettiği yere geldi. Annesini aramaya başladı. Şehrin dışında, eski harap evlerin arasında küçük bir odada buldu annesini. Fatıma Hanım çok zayıflamış, çok yaşlanmıştı. Yatağında yatıyor, zor nefes alıyordu. Anne, dedi oğlu kapıdan içeri girerken. Fatıma Hanım oğlunun sesini tanıdı. Gözleri yaşararak ona baktı. Oğlum, dedi zor bir sesle. Sen misin? Gerçekten sen misin? Süleyman annesinin ayaklarına kapandı. Anne, diye ağladı. Beni affet. Ben çok büyük günah işledim. Babamın parasını çaldım ve kaçtım. Ben çok kötü bir evladım. Annesi elini oğlunun başına koydu. Oğlum, dedi. Allah çok merhametlidir. Sen pişmansan Allah seni affeder. Ben seni çoktan affettim. Süleyman annesine bakmaya başladı. Ona yemek getiriyor, ilacını veriyor, başında bekliyordu. Fatıma Hanım oğlu yanında olduğu için çok mutluydu. Oğlum, diyordu oğluna. Sen döndün ya, ben artık huzurluyum.
Bir ay kadar annesine baktı Süleyman. Fatıma Hanım biraz toparlandı. Ama yaşı ve hastalıklar ağır basmıştı. Bir gece Süleyman annesinin yanında oturuyordu. Fatıma Hanım oğluna son nasihatlerini veriyordu. "Oğlum," dedi, "mal mülk fani, para geçici ama annenin duası, babanın duası sonsuz. Biz sana her gece dua ettik. Bu dualar seni korudu, seni buraya getirdi." "Anne," dedi Süleyman, "ben senin ve babamın hakkını çok çiğnedim." "Oğlum," dedi annesi son sözleri olarak, "sen pişmansan Allah seni affetmiştir. Ben de seni affediyorum. Artık doğru yolda yürü. İnsanlara iyilik yap. Bu dünyada iyi insan ol." Ve o gece Fatıma Hanım huzur içinde vefat etti. Son nefesinde de oğlunun adını zikrederek. Süleyman, annesini babasının mezarının yanına defnetti. Artık iki mezar yan yanaydı. Orada saatlerce ağladı, pişmanlığını dile getirdi. "Baba," dedi mezar başında, "sen beni çok sevdin, ben seni hayal kırıklığına uğrattım. Anne, sen bana sürekli dua ettin, ben size değer veremedim. Ne olur affedin beni." O günden sonra Süleyman hayatını tamamen değiştirdi. Şehirde küçük bir marangoz dükkanı açtı. Çok basit, çok mütevazı bir yaşam sürmeye başladı. Kazandığı paranın bir kısmını yoksullara, yetimlere dağıtıyordu. Dükkana gelen müşterilerine kendi hikayesini anlatıyordu. "Kardeşim," diyordu, "ben bir zamanlar çok zengin bir ailenin oğluydum. Ama para hırsı yüzünden her şeyimi kaybettim. En önemlisi anne babamın kalbini kırdım." Müşterileri onun hikayesini dinleyerek ibret alıyorlardı. Yıllar geçti. Süleyman evlendi, dürüst ve iyi kalpli bir kadınla. Bu sefer evliliğinde de çok dikkatli davrandı. Karısına her zaman saygı gösterdi, ona değer verdi. Allah, Süleyman'a çocuklar da nasip etti. İki oğlu oldu. Çocuklarına her zaman anne baba sevgisini, anne baba saygısını öğretiyordu. "Yavrularım," diyordu çocuklarına. "Sizden istediğimiz tek şey bizim kalbimizi kırmayın. Para gelir gider, mal mülk fani ama anne baba duası ebedidir." Her cuma günü çocuklarıyla birlikte anne babasının mezarını ziyaret ediyordu. Orada çocuklarına hikayesini anlatıyor, onlara nasihat veriyordu. "Babacığım," dedi küçük oğlu, "sen niye bu kadar üzülüyorsun mezarlıkta?" "Yavrum," diyordu Süleyman, gözleri yaşlı yaşlı.
Ben dedenizi çok üzdüm, ninenizi çok üzdüm. Onların hakkını çiğnedim. Tövbe ettim. Allah'tan af diledim. Hala pişmanım. Çocukları babalarının bu pişmanlığından ders çıkarıyor, anne babalarına daha çok değer veriyorlardı.
Sevgili dostlar, işte böyle sona erdi Süleyman'ın ibret dolu hikayesi. Gördük ki para hırsı insanı nasıl helak ediyor. Mal sevgisi kalpleri nasıl karartıyor. Ve en önemlisi, anne baba hakkının ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha hatırladık. Süleyman, mal hırsıyla başladığı yolculukta her şeyini kaybetti. Parasını kaybetti, arkadaşlarını kaybetti, karısını kaybetti. Ama en büyük kaybı babasını üzerek, annesini üzerek kaybetmekti. Ancak Allah'ın rahmetini de gördük. Çünkü Allah tövbe eden kullarına karşı çok merhametlidir. Süleyman samimi bir pişmanlıkla döndüğünde Allah ona yeni bir fırsat verdi. Dürüst bir eş, iyi çocuklar, huzurlu ve bereketli bir yaşam. Bu hikayeden çıkardığımız dersler nelerdir? Birincisi, para, mal, mülk bu dünyada geçicidir. Ama anne baba sevgisi, anne baba duası ebedidir. Hiçbir para anne babanın kalbini kırmaya değmez. İkincisi, haram yoldan kazanılan para asla bereketli olmaz. Haram para sahibini helak eder. Helal rızık az da olsa bereketli olur. Üçüncüsü, insan ne kadar günah işlese de samimi tövbeyle Allah'a dönebilir. Allah'ın rahmeti gazabından büyüktür. Bizler de hayatımızda anne babamıza olan saygımızı hiç kaybetmeyelim. Onlar yaşlandıkça onlara daha çok sahip çıkalım. Onların duasını almaya çalışalım, bedduasını değil. Ve mal mülk peşinde koşarken helal haram ayrımını hiç unutmayalım. Çünkü bu dünyada kazandığımız her şey bir gün elimizden gidecek. Ahirete götüreceğimiz tek şey amellerimizdir. Allah bizleri anne baba hakkını gözeten evlatlardan eylesin. Helali harama tercih eden kullardan eylesin. Ve samimi tövbeyle kendisine yönelen müminlerden eylesin. Amin. Allah'a emanet olun.